Tempo zamanı Nilüfer.
Kimseyi tanımadım ben, senden daha özel. Kimselere de bak.
Baylar, şöyle bir bilgilendirme vermek istiyoruz. Türkiye hentbol tarihinde Süper Kupa alan, daha doğrusu bir kupa kazanan ilk kadın baş antrenörümüz alkışlarınızla İlknur hocamız oldu. Özcan. Alkışlarınızı kesmiyoruz. Stop ekibimizi davet ediyoruz.
Şampiyon olan sevgili kardeşlerim Nilüfer Belediyespor Hentbol takımını takdim etmekten, burada onlarla birlikte kupa heyecanı yaşamaktan dolayı büyük bir heyecan duyuyorum. Bursalılara helal olsun, Nilüfer'e helal olsun. Ama esas en büyük kulübümüz, kulübümüzün sporcuları bunu hak ettiler. Müthiş bir mücadele verdiler. Beni de hentbol sevdalısı yaptılar, onu söyleyebilirim. Gayet zor maçlar yaptık. İlk defa Bursa'da, ilk defa Bursa'da Hentbol Süper Ligi'nde ikinciliği aldık. Bursa'ya ikinciliği Nilüfer Belediyespor taşındı ilk defa. Ama yine ilk defa Süper Kupa şampiyonluğunu da Nilüfer Belediyespor'umuz aldı. Onları büyük bir coşkuyla, yürekten sevgiyle kucaklamanızı ve alkışlamanızı istiyorum. Biz, biz tabii burada alkışlama kısmındayız ve başarıyı paylaşma kısmındayız ama sezon boyunca gerçekten müthiş bir emek verdiler. Başta hocamız, İlknur hocamız sağ olsun, takımı da bir takım olarak yönetti.
Zorluklar yaşadık, sıkıntılardan aştık ama bir takım olmayı her zaman başardık. Ben hep söylüyorum, takımlar başarılı olur. Bireysel başarıları olan değil. Tabii ki iyi sporcular olmadan bu işler zordur ama ekip olmadan, takım olmadan başarı elde etmek çok zordur. Hocamız ve kulüp yöneticilerimiz birlikte iyi bir takım yarattılar ve Bursa'mıza hem Süper Kupayı hem de kupa ikinciliğini getirdiler. Onları bir kez daha kutluyoruz. Tabii ki ilk defa da herhalde handbolda Avrupa'da temsil edeceğiz bu sene. O ben gelirken okudum, on sekiz on dokuz Ekim'de İzlanda'da Avrupa Şampiyonası, Avrupa Avrupa'daki turnuva için e, maçlarımıza başlamış olacağız. İnşallah bizim de programımız uyar. Biz de oraya kadar inşallah gelebiliriz. Ekim ayı biraz bizim için yoğun bir ay ama hep birlikte omuz omuza vereceğiz. Tabii sizlerin de tribünlerdeki desteği, pozitif desteği, enerjisi her zaman yanımızda oldu. O nedenle taraftarlarımıza da buradan tekrar teşekkür ediyorum. Yeni sezonda artık hocam hani çıta çok yukarı çıktı. Süper Kupayı aldık ama Türkiye şampiyonu olamadık henüz. İkinci olduk hocam. Türkiye şampiyonluğunda da biliyorsunuz Beşiktaş'la playoff oynadık. Daha doğrusu playoff'tan sonra finali Beşiktaş'la oynadık. Biraz onlar bize ağır geldi. İnşallah bu sefer biz onlara ağır geleceğiz. Süper Kupa'da ağır geldik. Süper Lig'de de inşallah ağır geleceğiz diyorum hocam. Belediye olarak biz de her zaman her zaman sporcularımızın yanında olacağımızı bir kez daha söylüyorum. Hepinizi yürekten kutluyorum. Bursalılar adına kutluyorum, Nilüferler adına kutluyorum bu şampiyonluğu buraya taşıdığınız için.